Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle brownie yapacağız. Ee, hemen başlayalım. İlk olarak üç adet büyük boy e, yumurtamı kırmakla başladım. Şimdi içerisine bir buçuk su bardağı kadar toz şeker ilave edeceğim. Şöyle bakın. Şimdi bunları toz şeker eriyip e, böyle katı bir kıvam alana kadar çırpacağız. Evet, çırpma işlemimiz bittikten sonra ben şu şekilde e, bitter çikolatamı erittim. Ben seksen gram yüzde altmış kakao oranlı bir çikolata kullandım. Siz dilerseniz e, yüz altmış gramlık ya da ne bileyim e, üç yüz yirmi gramlık da kullanabilirsiniz çikolatanızı. Şimdi e, ben e, tavada erittim. Dilerseniz benmari usulü de eritebilirsiniz. Dileğinize, yani isteğinize göre. Şimdi içerisine yüz yirmi beş gram e, tereyağını ilave ediyorum. Bu tereyağının oda ısısında olması gerekiyor. E, ben de şöyle minik tablet e, tereyağı olduğu için onu kullandım. Sizin kafanız karışmasın. Diğerinden de kullanabilirsiniz yani. Şimdi çikolatanın sıcaklığında bunu güzelce eriteceğim şimdi. Çok akışkan bir kıvam alana kadar karıştıracağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi ben çikolatalarımı e, erittikten sonra tereyağını ilave ettim. Tereyağım da güzel bir şekilde eridikten sonra bakın şöyle akışkan bir kıvam alması gerekiyor. E, bu esnada biraz sabırlı <laughs> olmanız lazım. E, çünkü tereyağını yani o oda sıcaklığında olduğu için hani güzel bir şekilde eritmemiz gerekiyor ve soğutmamız gerekiyor. Çünkü yumurtaların içerisine sıcak bir e, çikolata sosumuzu eklersek yumurtamız pişer. Yani güzel bir sonuç elde etmiş olmayız. Şimdi güzel bir şekilde karıştırdığım, ılıttığım daha doğrusu e, çikolatamı e, çırptığım şeker ve yumurtanın içerisine ilave ediyorum şimdi. Evet, şimdi e, bunu yavaş bir şekilde yapmamız gerekiyor yumurtalarımızın sönmemesi için. Şimdi yavaş ayarda e, çırpacağız. İçerisine bir paket vanilin ekliyorum. iki yemek kaşığı kakao ekliyorum.
Şöyle. Ardından içerisine bakın bir e, su bardağından şöyle çok hafif az, yani şöyle göstereyim. Şöyle hani yarım parmak kadar az, gösteremedim. <laughs> Az bir şekilde un ekleyeceğim şimdi. Yani bir su bardağından az. Şimdi bu işlemi yaparken şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Alttan ve üstten hareketler şeklinde karıştırmamız lazım unumuzu. Diğer türlü hızlı bir şekilde çırparsak yumurtamızın sönmesi e, meydana gelir. Bu sefer kekimiz kabarmaz. Fark ettiyseniz içerisinde kabartma tozu, tozu yok. Bu şekilde devam ediyoruz şimdi. Bakın alttan üstten. Unu yedirinceye kadar bu şekilde devam edeceğiz. Aa, şunu söylemeyi unuttum. Ben karıştırmaya devam ediyorum. İçerisine bir çay kaşığından daha az, yani şu kadardan bile az olabilir. Bakın şöyle tuz ekliyorum. Çünkü içerisinde kakao ve çikolata oranı çok yüksek olduğu için onu tuzla dengelememiz gerekiyor. E, bunu katmayı unutmayın. Şimdi karıştırma işlemine devam edeceğiz. Evet, şimdi harcımız hazır. E, tepsimize geçmeden önce ben şöyle bir e, borcam kullanıyorum. Şimdi ilk olarak tabanını yağlıyoruz. Çok az yağla. Evet, şöyle bakın. Her yerine gelecek şekilde yağlıyoruz. Sonra bu e, yağladığımız fırçayı şuraya koyarak şöyle tepsimize yağlı kağıdımızı seriyoruz. Şimdi kalan yağ ile tekrar bu işlemi yapıyoruz. Evet, yeterli. Şimdi harcımızı fırın kabımızın içerisine ilave ediyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen beş derecelik fırınımızda yirmi yok pardon yirmi beş ya da otuz dakika kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Zaten üzerinin çatladığını gördüğünüz anda pişirmeyi kesmeniz gerekiyor. Yani pişmiş demek anlamına geliyor çünkü. Bakın ıslak kekle karıştırmayın. Brownie yapıyoruz. Aman biraz daha pişsin diyerekten sakın pişirmeyin. Evet, bu şekilde. Evet, şöyle yay-, yaymamız gerekiyor. Tamamdır benim için. Şimdi dediğim gibi kenarlarını kestikten sonra fırınımıza, e, götüreceğim. Bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz üzere ben yirmi beş dakika boyunca pişen brownie'mi kesme tahtama aldım. İlk sıcağı çıktıktan sonra, e, kesmek için. E, şöyle göstereyim size içinin akışkanlığını, o ıslaklığını şöyle. Evet, bu şekilde brownie'miz hazır. Afiyet olsun. Teşekkürler izlediğiniz için.